Evet. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarım, il yönetim kurulu üyelerim, çok değerli teşkilat mensuplarımız ve siz çok kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirilen 32. İstişare ve Değerlendirme toplantımızda ülkemizin geleceğine dair son derece tarihi önemde gelişmeleri bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuna açıklandı. Yaşadığımız tarihi gelişmeler AK Parti teşkilatları ve Cumhur İttifakı olarak bizlere büyük sorumluluk yüklüyor. Bunun sonuna kadar farkında olan kadrolar olarak çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız tarihi hitaplarında şu hususların üzerinde durmuştur. 3 Kasım 2002 seçimlerinden sonra göreve geldiğimizde terör meselesini çok boyutlu ele aldık. Bir yandan terörle mücadele ederken bir yandan da teröre bahane oluşturan bataklığı kurutmanın mücadelesini verdik. Terör örgütünün Kürt kardeşlerimizi tuzağa düşürmesini, devletten ve milletten uzaklaştırmasını önlemek için tedbirler aldık. Birlikte yaşamın, kardeşliğin hukukunu yerine getirmek için tarihi nitelikte adımlar attık. İçeride demokrasi ve insan hakları konusunda sessiz devrim niteliğinde reformlar yaparken dışarıda çok yoğun bir diplomasi trafiği yönettik. Bütün bunlarla birlikte savunma sanayimizi geliştirdik, dışa bağımlı kalmadan terörle mücadelede silahlarımızı ürettik, sınır ötesi operasyonlarla sınırlarımızı tam kontrol altına aldık. 15 Temmuz'daki o hain darbe girişiminin ardından FETÖ'yü başta silahlı kuvvetlerimiz ve emniyetimiz olmak üzere tüm kurumlarımızdan temizledik. Böylece terörle mücadeledeki ihaneti ortadan kaldırdık. Dün itibariyle 41 yıllık terör belası inşallah sona erme sürecine girmiştir. Türkiye uzun, acılı, sancılı, gözyaşlarıyla dolu bir sayfayı dün itibariyle kapatmaya başlamıştır. Bugün yeni bir gündür. Bugün tarihte yeni bir sayfa açılmıştır. Bugün büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin, Türkiye yüzyılının kapıları ardına kadar aralanmıştır. Biz Türkiye'nin hayrına olmayan hiçbir işin içinde olmadık, olmayız. Bugün de anlayışımız, politikamız, istikametimiz, çabamız sadece ve sadece Türkiye'nin hayrınadır.
Türkiye'nin hayrına olan her girişimde bizi en önde görürsünüz. Türkiye'nin hayrına olmayan her girişimde de bizi o girişimin tam karşısında yine en önde görürsünüz. Biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Hiç kimse korkmasın. Kimse tedirgin olmasın. Kimse endişeye kapılmasın. Kimsenin zihninde soru işareti oluşmasın. Ne yapıyorsak Türkiye için yapıyoruz. Ne yapıyorsak milletimiz için yapıyoruz. İstiklalimiz için yapıyoruz. İstikbalimiz için yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin ortak yuvası, ortak çatısıdır. 86 milyon biriz, beraberiz, ezelden ebediyete kadar kardeşiz. Tüm farklılıklarımıza rağmen biz birlikte Türkiye'yiz. 23 yıldır bunun mücadelesini veriyoruz ve inşallah artık bu mücadeleyi taçlandırıyoruz. Kürt kardeşim, meselen mi var? Arada silah olmadan, şiddet olmadan, terör olmadan oturup konuşacağız. Alevi kardeşim, sorunun mu var? Diyalogla çözeceğiz. İnanın soframıza bereket gelecek, geniş Türkiye hanemize huzur gelecek. O bereketle, o huzurla her engeli aşacak, geleceğe bakacağız. Gönüller bir olunca sınırlar ortadan kalkar. Ülke ve millet olarak bu özgüvene, bu iradeye ziyadesiyle sahibiz. Hiç kimseyi incitmeden, üzmeden, kırmadan, sürecin hassasiyetine uygun şekilde işin süratle nihayete ermesi için kolaylaştırıcı olacağız. Silah teslimini kurulan mekanizma vasıtasıyla titizlikle takip edeceğiz. Şehit anaları, şehit babaları, ellerinizden öpüyorum ve diyorum ki hiç kimse şehitlerimizin aziz hatırasına el uzatamaz. Onların mirasına leke süremez. Müsterih olun. Gelinen nokta ile şehitlerimizin gayesi menzilini bulmuş olacak. Gazi kardeşlerim, müsterih olun. Gelinen nokta ile fedakarlığınız taçlanacak. Türkiye'yi buraya şehitlerimiz taşıdı, gazilerimiz taşıdı. Her birine minnettarız ve onların hatırasını asla çiğnetmeyiz. Vatanımız inşallah ebediyen var olacak. Ay yıldızlı bayrağımız inşallah ebediyen semalarımızda özgürce dalgalanacak. Vatan toprağını kanıyla sulayan, ay yıldızlı bayrağımızı al kanlarıyla boyayan şehitlerimiz her zaman başımızın tacı olacak.
1984'teki ilk eylem sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörü bitirmek için her yola ve yönteme başvurmuştur. Dünyadaki örneklerine bakılarak terörü bitirmek için silahlı mücadelenin ötesinde formüller denenmiştir. Ancak hiçbirinde başarı sağlanamamıştır. Son dönemde takip ettiğimiz Terörsüz Türkiye projesi, açık söylüyorum, bir müzakerenin, bir pazarlığın, bir alver sürecinin neticesi değildir. Onun için başından beri çok dikkatliydik. Bugün daha da dikkatliyiz. Kanı durduracak, annelerin gözyaşını dindirecek, acıları hafifletecek, kardeşliği güçlendirecek her türlü girişimi yakın takip ediyoruz. Ancak herkes şundan emin olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurunu, gururunu çiğnetmeyiz. Türkiye'nin başını öne asla eğdirtmeyiz. Terörsüz Türkiye projemizi de işte bu anlayışla izliyoruz. Ülkemizin birliği, beraberliği ve kardeşliği için durmadan ve yorulmadan çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu önemli dönemi ilk çalışması olarak hafta boyunca evleri ve işyerlerini ziyaret ederek şanlı Türk bayraklarımızla, milletimizle birlikte olacağız. Bu haftanın tarihimiz açısından bir başka önemli hususiyeti de var. 15 Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümünde o gece nasıl millet olarak bir ve beraber olmuşsak yine aynı ruhla hafta boyunca yapacağımız çalışmalarla bu ülkede kardeşliğin siyasi takipçileri olduğumuzu en üst düzeyde milletimizle paylaşacağız. Siz değerli basın mensuplarına hafta boyunca yapacağımız çalışmaları yakından takip etmeye davet ediyorum. Ve bugün katılımlarınızla bizleri yalnız bırakmadığınız için başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve teşkilat mensuplarımıza ve siz değerli kıymetli basın mensuplarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Tüm teşkilat mensuplarımızla birlikte sahada olacağız ve şanlı bayrağımızı vatandaşlarımızla buluşturup her hanemizde, her iş yerimizde şanlı bayraklarımız dalgalanacak. Bugün ilk başlangıcı da siz değerli basın mensuplarımızla yaparak şanlı bayrağımızı sizlere hediye edeceğiz. Katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Her birinize hayırlı haftalar diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Birkaç tane.
Evet, bir iki bayan arkadaş alalım.
Gelin. Şöyle buyurun. Ekrem Bey buyurun. Cengiz abi seni de alıyoruz ama.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Buyurun basın mensuplarımızdan.
Gelseniz arkadaşlar. Gelsene.
Kızlar almıyor mu?
Gelsene.
Orkun gel.
Alıyorlar efendim, alıyorlar.
Gelin.
Buyurun.
Biraz nazlanıyorlar.
Nazile gel.
Evet, sen ver telefonu. Ben çekerim. Ama aç. Aç sen.
Evet.
Tamam başkanım. Evet geldi efendim.
Buyurun. Buyurun.
Arkadaşımız geldi. Sayın Başkanım buradayız efendim. Aynı zamanda hanımefendinin telefonuyla çekiyoruz. Teşekkür ederiz. Buyurun.
Evet.
Buyurun efendim. Çektik. Gayet başarılı. Başarılı efendim.
Buyurun.
Önce fotoğraf alalım.
Evet. Tamam alalım.
Şevval Hanım gelin böyle.
Şimdi şöyle yapalım. Sayın Başkanım burada kameraman arkadaşlarımızı alalım.
Başkanım kameramanlara vere vere girelim.
Biz onların yanına gelelim.
Dur alacağız şurada iki. Şevval gel.
Tamam geç geç.
Anadolu Ajansı. Şevval nerede?
Şevval dedim ya. Müsaitse alalım onu da. Müsait.
Evet, kameramanlara da ver.
Evet, evet.
Gel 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 gel.
Şevval Hanım da geldi.
Şevval geç. Herkes seni alıyor maşallah. Hadi.
Dur Şevval'den soralım. Gel böyle. Gel. Gel. Öyle yok. Arkaya kaçmak yok.
Buyurun şöyle alalım. Şevval şöyle.
Şevval Hanım buyurun.
Kaçmazlar ya. Niye kaçsınlar?
Buyurun.
Evet.
Bayrak veriyoruz, ne veriyoruz ya?
Evet, buradayız efendim. Teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım devam ediyoruz.
Kameramanlar.
Evet, tamam.
Arkadaşlara takdim edeceğiz.
Başkanım.
Sağ olun.
Buyurun.
Kemal, Kemal, Kemal.
Efendim buradayız.
Başkanım sağ olun.
Fotoğraftayız efendim.
Başka kalmadı. Hayır, karar
Evet.
Başkanım sağ olun.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Alayım.